Prostat kanseri genelde elli yaşından sonra görülmeye başlayan bir hastalık ve bu yaşlarda kişilerde e, sık idrara çıkma, idrar yapmakta zorlanma gibi şikayetler başlamakta. Ve biz yaptığımız prostat muayenesi ve P S A ismini verdiğimiz kan tahlili sonucunda genelde prostat kanserinden şüphelenerek bu tanıyı koymaktayız. Yani hastaların bunu kendi kendilerine anlamaları pek mümkün değil. Mutlaka bir üroloji uzmanı tarafından değerlendirilmesi gerekmekte. Hastalığın evresi çok önemli tabii. Yani ne kadar erken evrede yakalarsanız başarı şansı o kadar yüksek oluyor. Çok erken evrede yakaladıklarımızda özellikle tercih ettiğimiz radikal prostatektomi ameliyatımız var ya da radyoterapi seçeneği var. Daha ileri evrelerde bu ikisini kombinleyebiliyoruz. Hatta kemoterapötik ilaçları ekleyebiliyoruz ve bugün oligometastatik dediğimiz, yani vücutta sıçrama yapmış ancak çok fazla yayılmamış hastalıkta bile radikal prostatektominin çok başarılı olduğunu gösteren çalışmalar var ve bu evredeki hastalıklara da yapılabilmekte bu ameliyat. Erken evrede yakalıyorsanız bu hastalıktan korkmamak gerekiyor kesinlikle. Bugün erken evrede yakalayıp radikal prostatektomi yaptığımız hastalarda yirmi yıllık yaşam ömürleri verilmeye başlandı ve bu gerçekten güzel sonuçları olan bir ameliyat. Bu nedenle erken tanı ve tedavi çok önemli.